Evet, şimdi bakalım hayatımıza giren kelimeler neler oldu? Şöyle bir düşünün. Şimdi bizi izleyenler şöyle bir düşünsün, kafasından geçirsin bakalım. Hangi kelimeleri daha önce hiç duymamıştınız ama pandemi sonrasında bunlar hayatınıza girdi ve sık sık konuşmaya başladınız. Ya ben bu kelimenin anlamını bilmiyordum ama artık şimdi komşumla konuşurken bile haberim var. Mesela koronavirüs değil mi? Mesela bunlardan bir tanesi. Virüsü bile belki pek çoğumuz bilmiyorduk ama bu pandemi hepimize bir şeyler öğretti gerçekten. İlk kelimeyle başlayalım. Pandemi kelimesi İngilizce kökenli, Fransızca da pandemi olarak geçiyor zaten. Şimdi eski Yunan dilinde nereden geliyor? Pandemos'tan geliyor. Pandemos aslında tüm halkı ilgilendiren demek. Umumi yani genel demek. Zaten pan aslında genel demektir. Hatta böyle bazı ağrı kesiciler vardır ya, başında da pan yazar mesela. Ne işte hani bütün ağrılar içindir gibi, o anlamda esasında o ilacın ismi de verilmiştir. Dolayısıyla pandemos dediğimiz zaman hakikaten bütün halkı ilgilendirdiği için, çok büyük bir bölümü ilgilendirdiği için ona biz de burada pandemi diyoruz. Esasında bir anlamda da yerel olmayan, bütünü ilgilendiren anlamına geliyor pandemi kelimesi. Ha, antikor, anti bir şeye karşı demek. Korp da vücut demek aslında. Dolayısıyla hani vücut herhangi bir yapıya, bir vücuda gelmiş herhangi bir şekle karşı oluşmuş anlamına geliyor. Nedir? Şimdi vücudumuz sürekli aslında dışarıdan uyaranlarla karşılaşıyor. Örneğin şimdi mesela diyelim ki kıştan çıktık, bahar geldi, dışarı çıktınız. Oh, şöyle derin bir nefes aldınız. O anda etrafa yayılmış olan polenler sizin vücudunuza burnunuz vasıtasıyla, solunum yollarıyla girdi. Şimdi normalde vücudunuzda polen yoktu. Yani vücudunuzun tanıdık olmadığı bir şey vücudunuza girdi. O zaman ne yapıyor işte? Buna vücut bir antikor oluşturuyor antijene karşı. Onunla savaşacak maddeler, moleküller oluşturuyor. Bu bazen yüzeyel mukozada olur. Yani burnumuzu mesela diyelim ki içini örten bir mukozadır, bir örtüdür, orada oluşur. Bazen kanda oluşur. Mesela diyelim ki bir bakteri vücudunuza girdi. O bakteriyi vücut tanımıyordu. O zaman ne yaptı? Bakteriye karşı mücadele etmek için, savaş vermek için antikorlar oluşturdu. İşte antikor dediğimiz bizim aslında herhangi bir yabancı cisime karşı oluşturduğumuz molekül ya da madde anlamına geliyor. En sık yanlış kullandığımız kelimelerden bir tanesi bence bu. Entübe. Şimdi entübe ne demek? Entübe, entübe olmuş kişi demek. Yani Vücuduna tüp sokulmuş kişi demek. Bunu daha fazla nerede kullanıyoruz? Özellikle yoğun bakımlarda solunum yetmezliği olan kişileri ne yapıyoruz? Mekanik ventilatöre, yani mekanik solunum cihazlarına bağlıyoruz. Şimdi solunum cihazına bağladığımız zaman bir şekilde o havayı vermemiz gerekiyor. Nasıl yaparsınız bunu? Bunu ya maskeyle yaparsınız. Yani böyle yüze yapışan maskeler vardır. Şöyle iyice yapışır ve o kadar sıkı olur ki hasta kenarlardan mesela hava alamaz. Buradan hep hortumla gelir ve bu şekilde hava verir. Ama bazen de bu tüpü boğazdan aşağı sokmak gerekir. Buna biz entübasyon diyoruz. Entübasyon işlemi. Entübasyon işlemi yapılmış kişiye de entübe diyoruz. Entübe olmuş diyoruz. Dolayısıyla burada entübasyon, entübe kelimeleri hayatımıza girdi. Gelelim mutasyon. Mutasyon en sık konuştuğumuz şeylerden bir tanesi, kelimelerden bir tanesi. Neden? Çünkü virüsler sürekli bir mutasyon içine girerler. Yani sürekli şekillerini değiştirirler. Mutasyon da değişim demek, dönüşüm demek. Biz bunu ama daha fazla nerede kullanıyoruz? Gen diziliminde kullanıyoruz. Yani virüsler kendi kendilerine bu gen dizilimlerini değiştiriyorlar. Aslında mutasyonu şöyle düşünebilirsiniz. Virüsler vücudumuza girdiği zaman kendilerini çoğaltmaya başlıyorlar. Yani 1000 virüs eğer vücudunuza girerse o 10.000 virüs oluyor. Bizim hücrelerimizi fabrika gibi kullanıyor. Fabrikada nasıl bir mal üretirsiniz? O da kendini üretmeye başlıyor. Ama her mal üretiminde olduğu gibi virüsün üretiminde de bazen defolu mallar çıkar. İşte o defolu mallara biz mutant virüs ya da mutasyona uğramış virüs diyoruz ve bu mutasyon virüsün davranış modelini değiştirebilir. Bazen daha saldırgan bir virüs haline gelir, bazense daha selim, daha sakin bir virüs haline gelebilir. Umarım bundan sonraki koronavirüs sürecinde hep mutasyonlar daha sakin virüslere, hayatımızdan çıkıp çıkıp gidecek virüslere yol açar. Gelelim varyanta. İşte mutasyona uğramış virüslere de varyant diyoruz. Yani farklı bir şekil. Artık bir şeyin normalden sapmış olan şekline varyant diyoruz. Varyantların özelliği şu aslında, mutasyonla varyant arasındaki fark ne o zaman? Varyantlar da genellikle birkaç mutasyon oluyor. Yani tek bir mutasyon olmuyor. Dolayısıyla mutasyonlar farklı farklı olunca biraz önce söylediğimiz gibi virüsün davranış modellerini de değiştirebiliyor. Devam edelim bakalım hayatımıza giren başka kelimeler var mıymış? Özellikle hikayesi olan kelimeler var. Şimdi birazdan onu da anlatacağız. İzolasyon, yani hani bizim yalıtılmamız. İzolasyon aslında yalıtmak biliyorsunuz. Fransızca izoleden geliyor. Yalıtmak ya da yalnızlaştırmak kelimesi aslına bakarsanız.
İtalyanca orijini izolare'ymiş ve onun da açılımı ne? Kanal açarak bir yeri karadan koparmak, yani ada haline getirmek. Bir yeri, yarımadayı ada haline getirmeye izolare deniyor. İşte izolasyon, yani yalnızlaştırıyorsun, onu bir kenara itiyorsun demek. Biz bunu nerede gördük tabii? Virüs olan kişileri izole etmeye başladık. Onları bir odaya koyduk. Onları bir hastane odasına yerleştirdik. Evin farklı bir köşesinde yaşadılar bir süre. Ben de öyle yaptım mesela koronavirüs olduğumda. Dolayısıyla izolasyon kelimesi de buradan geliyor. Karantina tabii bulaşıcı bir hastalığın yayılmasını önlemek için belli bir bölgenin veya yerin kontrol altında tutulup giriş çıkışların engellenmesi biçiminde uygulanan sağlık önlemi. 1600'lü yıllardan falan bahsediyoruz aslında. Bu karantina kelimesi oradan geliyor. Eskiden bu liman bölgelerine gemiler yanaştığı zaman hemen denizcilerin o karaya çıkmasına müsaade edilmezmiş. Çünkü başka bir yerden geliyor, bir sürü adam bir teknenin üzerinde yaşadığı hastalık taşıyor olabilirler. Dolayısıyla hastalığı taşıyan insanlar karaya inerse ne olur hemen? Hastalık o şehre de bulaşır. O yüzden burada diyorlarmış ki özellikle denizciler ne yapsın? Hemen karaya çıkmasın, 40 gün o gemide kalsın ki karantina işte İtalyanca 40 kelimesinden geliyor. O gemide kalsın, hasta olmadığını bize ispat etsin, ondan sonra karaya çıksın. İşte bunun hikayesi de buradan geliyor. Yani 40 gün izole olmak aslında karantina olarak tanımlanabilir. Ve taburcu, tabii hep böyle bir askeri terim gibi geliyor. Gerçekten de kökeninin muhtemelen öyle olduğu düşünülüyor. Aslında biz tabii hastaneden çıkmasına karar verilmiş hasta olarak kullanıyoruz ama eskiden tabii daha fazla askeri hekimler olduğu için hani iyileşen kişi taburuna dönebilir anlamında hep taburcu kelimesi kullanılmış ama artık günlük yaşamda da taburcu kelimesini biz kullanıyoruz ve böylece de hiç hayatımızda olmayan kelimelerin nasıl hayatımıza girdiğini biliyoruz.